Selam, ne haber? Yine böyle tartışmalı videoyla geldim. O da otuz bir çekmek kötü değil, porno öyle. Şimdi tehlikeli sularda yüzüyor gibi görünebilirim. Zira otuz bir çekmeyi övüyor gibi gözüküyorum. Fakat mevzu öyle değil. Şimdi pornonun beynimize ne kadar zarar verdiğini biliyoruz değil mi? Bilmiyorsak bir üstünden geçelim. Öncelikle beynin ön lobunu küçültüyor ki bu mekan hafıza, karar verme veya irade gücü gibi ilkel denilebilecek dürtüler ve özelliklerimize sahip olan kutsal bir mekan. Hayattaki en değerli şeylerimizden biri olan zamanımızı siliyor. Direkt yok ediyor. Ki eğer siz de böyle bir oturuşta işe koyulup hayatına devam eden kişilerden değilseniz büyük ihtimalle doğru videoyu bulma amacıyla üç dört saatinizi yiyorsunuzdur. Seni garipleştiriyor. Nefes alışverişlerimiz sağlıksız bir hal almaya başlıyor. Beynin değişiyor. Daha önce olmayan sağlıksız ve bir o kadar senden uzak fantezik videolara kaymaya başlıyorsun. Çünkü normal porno artık zevk vermiyor. Beynin alışmış ve sıradanlaşmış durumda. Daha yüksek şeylere bakıyorsun. Artı olarak sadece porno izleyip otuz bir çekmeyeyim diye bir vaka da yok. Hasarı her türlü yiyorsunuz. İzleyip çekmeme gibi bir şey yapsan bile eğer bir saattir tüketiyorsan hasarı her türlü yemeye başlıyorsun. Ki bunlar pipiden gelme. Evet, çekmemene rağmen bazen çok tüketim sonucu pipiden gelebiliyor. Yani zevk suyu mu bilmiyorum, karışık konular. Ve blue balls diye adlandırılan saatlerce porno izleyip otuz bir çekmedikten sonra testislerde oluşan bu tansiyon sonucu felaket bir ağrı. Ve yürütmüyor. Kesinlikle yürütmüyor. Yürütmüyor ve geçmesi çok uzun sürebiliyor. Yani kısaca beynin mi küçülmüyor, taşakların mı ağrımıyor, zamanın mı gitmiyor falan filan diye uzayıp giden bir liste bu. Şimdi pornonun zararlı olduğunu anladıysak gelelim diğer tezime. O da otuz bir çekmek kötü bir şey değil. Şimdi burada minnak bir clickbait yapmış olabilirim zira otuz bir çekmek iyi bir şey de değil. Kim ne derse desin, çoğu kişi bağımlı değilim der, çoğu kişi haftada ikiden bir şey olmaz der. Ama şunu biliyoruz ki mastürbasyon erkekleri zayıflatıyor. Bu inkar edilemez. İçindeki savaşçı kanını atmış oluyorsun. Bir nevi taşaklarını kesmiş oluyorsun. İçimizde bu savaşçı kanını taşırken ne kadar enerjik, tahammüllü ve görev odaklıyız. Ama bunu içimizden çıkardığımız andan itibaren ne oluyor? Enerjimiz gözle görülür bir şiddetle azalmaya başlıyor. Tabii ki çektikten sonra hala spor yapıp koşuya falan çıkabiliriz ama asla içimizdeki savaşçı kanımızı taşıdığımız anki potansiyelimiz olmayacak. Ben buna kendimizi bile bile kısırlaştırma diyorum. Evet, bildiğin kendimizi kısırlaştırıyoruz. Misal erkek bir kedi düşünün. İçinde hayvan gibi enerji barındıran bir tekir. Her saat zoom isteymiş gibi oradan oraya atlıyor, perdeleri yırtıyor, oyun istiyor vesaire. Kediyi kısırlaştırdıklarında ne oluyor? Taşaklarını alıyorlar. Artık kedi enerjisiz. Koşma, zıplama, oyun oynama gibi faaliyetleri seyrekleşti. Biz de aynen bunu kendimize yapıyoruz. Bazen her gün ve günde ikiden fazla şekilde. Ve bunu yaparken ne tüketiyoruz? Doğru bildin. Porno. Modernite. Sağlıklı olmak isteyen bir erkeğin şu anda başındaki en büyük tehlikelerden birisi. Çünkü her yerde porno var. O yüzden bu tarz şeylerle başa çıkmak oldukça zor olabiliyor. Sosyal medyanın her bir zerresinde gözle görülür miktarda müstehcenlik var. Ve bunu sadece biz ya da sen görmüyorsun. yedi, sekiz, dokuz yaşındaki çocuklar da görüyor. Ve belki fark etmemişsindir ama sen veya ben bu işe on beş yirmi yaşımızda bulaşmadık.
Ta çocukken bulaştık. Peki bunun sorumlusu kim? Kim genç erkekleri veya genel olarak erkekleri zayıflaştırmak istiyor? Kim bu jenerasyonun tamamen sefalet ve zayıflık içinde yaşamasına razı geliyor? Bakın yanlış anlamayın, ben bir komplo teorisyeni falan değilim. Fakat bazı büyük ülkeler ve şirketler var ve bunu yıllardır yayıyorlar ve yapıyorlar. Kasten. Neden? Amaçları ne? Belki ileride bir savaş olduğunda, ki bu çok olasılık dışı değil, karşı karşıya geldikleri ülkelere ve düşmanlara karşı kolayca galibiyet alabilsinler diye. Neden Çin kendi ülkesinde TikTok'u yasakladı sizce? Adamlar kendi uygulamalarını kendi toplumlarına yasakladı. Çünkü farkındalar, TikTok sadece bir sosyal medya değil. Akıllıca ve uzun uğraşlar sonucunda oluşturulmuş ve silahlandırılmış bir Truva atı. Çin bunu biliyor. Adamlar okullarda çocuklarına savaş sanatını okutuyor. Bizde hala Ali Baba'nın bir çiftliği var. Yok Ali Cem'e beş lira verdi. İşte Fatma onu aldı falan. Çin savaşa hazırlanıyor. Hem de yıllardır. Peki biz ne yapıyoruz? Halihazırda başımızda o kadar dert varken bir de bu tarz sosyal medyalara bağımlı oluyoruz. Her gün otuz bir çekiyoruz. Reddit'te salak salak şeyler tartışıyoruz. Twitter'da şeyler görüp moralimizi bozuyoruz. TikTok'ta sabahtan akşama kadar kaydırıyoruz. YouTube'da amacımıza hitap etmeyen ve saatlerimizi yiyen videolar izliyoruz. Peki hepsi ne için? Günün sonunda daha da boktan hissetmek için. Ve bir gün bunların farkına varıp değişmeye çabalayan sen başarısız oluyorsun. Çünkü nereden başlayacağını bilmiyorsun ve internette bu konular hakkında adam gibi konuşan birini bulamıyorsun. O yüzden tavşan deliğinin içine biraz daha düşüyorsun. Bu böyle gitmeye devam ediyor ta ki canına tak edene kadar. Daha demin dinlediğimiz bu karanlık hikayeler gerçek hayatta çok da uzak olmayabilir. Modernite her an kapımızı çalıyor ve biz karşılık veremiyoruz çünkü silahlarımız yağmalandı ve cephanelerimiz boş. Ama her şeyin bir çözümü var. Bunun da çözümünün ilk adımı farkında olmak. Neye karşı savaşta olduğumuzu bilmek. Evet, bunun bir seviye sonrasını merak ediyorsan seni şu videolara yönlendireyim. Buradaki videoda konuştuklarımızın on yedi katını falan anlatıyorum. Neyse. Diğer videoda görüşmek üzere. Do the hard work, especially when you don't feel like it.
Mua.